Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu Gülgüner Ergin. Bundan böyle artık haftada bir sizinle, bazen belki iki videoyla karşınızda olmayı seçiyorum arkadaşlar. Bundan daha iyisi nasıl olur acaba? Bugün konuşacağımız konu çok önemli bir konu benim için. Gerçekten böyle öğrendiğimde ve bunu bir hücresel bilincime indirdiğimde açıkçası işimi o kadar kolaylaştırmıştı ve o kadar beni rahatlatmıştı ki aslında. O yüzden bunu bugün sizinle paylaşmayı seçtim. Bunun için de çok teşekkürler ve biraz daha lütfen şimdiden. Ayrıca videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi için, kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel mesajlar göndermişsiniz. Hepsini aldım, kabul ettim. Çok teşekkür ediyorum ve çok daha fazlası lütfen diyorum. Arkadaşlar bugün konuşmak istediğim konu başarının sırrı aslında. Evet, bakıyoruz herkes bir şekilde başarılı olma telaşında değil mi? Bir iş yaparken, bir iş yapmak istediğimizde, bir adım atmayı seçtiğimizde ya da yeni bir yolculuğa çıktığımızda, çıkmak istediğimizde, bunu biraz düşündüğümüzde hemen en kötü korktuğumuz şey aslında ya başarısız olursam. Değil mi? Hep korkuyoruz bu alandan. Yani bir şey yapacağım, o kadar emek harcayacağım, o kadar işte yatırım yapacağım, o kadar belki heyecan duyacağım. Peki ya başarısız olursam? Bugün konuşacağımız konu da aslında tam olarak bu nokta. Evet, bir işe eğer başlayacaksak, bir yola çıkacaksak, yani bugün bakın ne olursa olsun, bu ilişkide olabilir, bir işte olabilir, bir okul olabilir, her alanda ne olursa olsun çalıştığınız, hedefiniz ne olursa olsun ya da her alanda çıkacağımız yolda bence okeylememiz gereken en önemli adım başarısız olmaya okey olmak. Yani yola çıkmadan önce en kötü senaryomuzu bir güzel okeylemek arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Bunu okeylediğimiz zaman bunu önden böyle daha yola çıkmadan, daha işte o işe, o ilişkiye, neyse işte o sizin yolculuğunuz. Ona çıkmadan önden bir bunu okeyleyip başarısız olmakla da bu benim için okey deyip onu bir gerçekten kıyafet gibi giydiğimiz zaman o yolu yürürken egomuzun bizi durdurmasına, bizi yarı yoldan döndürmesine, bize bir şekilde engeller koymasına aslında bir yerde de biz engel olmuş oluyoruz. Biz orada o özgürlüğü tanıdığımız için egomuz buradan konuşmaya başladığında işte ya şöyle olursa ya böyle olursa, bak az kazandın, bak ilişki şu yola gitti, bak şöyle oldu dediğinde ona dönüp tatlım bu benim için zaten okeydi. Bu benim için zaten baştan önden okeydi zaten dediğimiz zaman o yolu emin olun çok daha keyifli bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Keyifli bir şekilde yola devam edebiliyorsunuz. Ve siz bakın burada çok önemli bir bilgi bu.
Yola bunu okeyleyerek çıktığınız zaman, en kötü senaryonuzun okeylenmesiyle çıktığınız zaman o yoldaki bağımlılıklarınızdan da özgürleşiyorsunuz bir yerde. O zaman işte ilişkiye bağımlılığımız ortadan kayboluyor. O zaman müşteriye bağımlılığımız ortadan kayboluyor. İşte o yolu yürürken ki bize kaynak olabilecek ya da bizim o anda dans ettiğimiz ne varsa hali hazırda o yaratımın içinde ona bağımlılığımızdan da özgürleşiyoruz. Şimdi size soruyorum, bir şeyin içinde bağımlılık yoksa ne var, ne alır onun yerine? Evet. <laughs> Eğlence alır, coşku alır, heyecan alır. Evet, korku yine olur ama korku daha minik minik olurken heyecan kısmı, işte var olma kısmı, akma kısmı çok daha fazla bir yerde o yolculuğun içinde yerini alır canlar. O zaman şimdi şöyle düşünecek olursak, bir yerde heyecan varsa, coşku varsa, keyif varsa, neşe varsa, eğlence varsa orada ne oluyor? Ne var orada? Orada evren işliyor işte arkadaşlar. Orada gerçekten evrenin en sevdiği kafa parti kafası. Ve o parti kafasına ulaştığımız zaman bağımlılıklarımızdan, korkularımızdan, yargılarımızdan, hepsinden şöyle bir eleştirilerden şöyle bir yolu temizlediğimiz zaman o zaman işte o yolun keyfi, tadı damağımızda kalıyor arkadaşlar. Böyle tadına doyamıyoruz o yolculukta. Çünkü önden artık o korkuyu zaten bir kere yaşamışsınız. <laughs> Zaten o korkuyu bir şekilde demişsiniz ki evet bu benim için zaten okey. Tatlım gel yürüyelim yolu. Korka korka değil, korkularımıza rağmen bu yolu yürümeye başladığımızda, o kararla başladığımızda işte cesarettir bunun adı aslında. Çünkü o yolda olabilecek her şey bizim için evet var. Yani bir yolculuğa çıkarken her şey var değil mi? Viraj var, uçurum var, bir yerde işte kasisler var, mıcırlı yol var değil mi? Bir sürü aslında engelimiz var orada, yani bizim korkacağımız. Ama biz o korkuyu işte yanımıza alıp tatlım ben buradayım, hiç merak etme, ben bunların hepsini göze aldım ve bu yolu her şeye rağmen yürüyeceğiz diyerek yola çıktığımız zaman o yolun tadından yenmiyor arkadaşlar. Ve bence başarının en büyük sırrı gerçekten başarısız olmaya da okey olmak. Sevgili hocalarımın hocası Daryl'ın çok güzel bir sözü var. Onu da buradan anmak istiyorum.
Sevgili Daryl'ın şu sözü çok güzeldir. Başarısız olmamaya çalışarak başarılı olamazsınız der. Yani bir şeye karşı sadece başarılı olma odağıyla gittiğiniz zaman ilk başarısız olduğunuzda o zaman yoldan vazgeçersiniz, değil mi? O yolculuktan bir şekilde kendinizi ekarte edersiniz. Ama başarısız ola ola bir yerde o başarının en büyük adımına, en büyük yolculuğuna çıkmış oluyorsunuz aslında. Ve bu alan gerçekten kendiniz için yapabileceğiniz bence o yola çıkmadan daha en büyük iyiliklerden bir tanesi. Bu bilgi için öncelikle binlerce kez şükrediyorum. Çünkü yolu korkarak yürümek kadar bir insanın bence hayatında kendine yapabileceği bir kötülük olamaz yani. Çünkü bir iş açıyorsunuzdur, bir ilişki kuruyorsunuzdur ya da bir evlilik yapacaksınızdır. Ya bu evliliğin başarısız olması da okey. Ama ilişkilerde ne yapıyoruz? O kadar büyük bir tuzağın içindeyiz ki şimdi konuyu ilişkilere döndürdük ama çok büyük sözler veriyoruz kendimize. Pazara kadar değil, mezara kadar. <laughs> Değil mi? Seni ölene kadar çok seveceğim. İşte bu evlilik mezara kadar sürecek. İşte ben seni canımdan daha çok seveceğim. Arkadaşlar <laughs> çok, çok bu yalanlara düşmeyin lütfen. Bunlar çok büyük bir tuzak. Çünkü eğer kendinize baştan böyle büyük sözler vererek yolculuğa çıkıyorsanız çok büyük bir tuzağa zaten daha yolun başında düşmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Ama gerçekten evet, yani bu ilişki de başarısız olabilir. Evet, bu evlilik de başarısız olabilir. Ben bu evliliğin de bir deneyimini yaşamak istiyorum. Mesela 2 tane evlilik yaptın, üçüncüsündesin ve ödün kopuyor evlenmek için yani ama çok da aşık oldun, çok sevdin birisini, beğendin, iyi hissediyorsun birlikteyken. Şimdi arkadan ne diyecek ego? Tabii ki 2 tane denedin, bak işte çocukların var vesaire, işte buna başlayacaksın ama ya yine olursa. İşte o büyük büyük sözler verdiğimizde o korkuları yaşarız. Ama dur bakalım, gel bir deneyelim. Bu da bir deneyim sonuç itibariyle. Evet, başarısız olabilir ama ben buna da bir şans vermek istiyorum. Ya da hiç evlenmedin ama evliliğe karşı müthiş bir yargıların var. Etrafında hep mutsuz insanlar var ve evlilik konusunda bazı bariyerlerin var. Bunu deneyimlemeden zaten yapamazsın. Bunu deneyimlemeden o yola çıkamazsın. O yolun içinde bir şekilde hani kervan yolda düzülür diye bir söz var. Çok severim. Gerçekten o yolun içinde aslında bir yerde kendimizi keşfediyoruz, kendimizi deniyoruz, kendimizi buluyoruz. İşte onlara bir başarısızlıkmış gibi, yani o biten ilişkiler, biten işler, biten her neyse. Onların hepsine birer başarısızlık gözüyle bakmak yerine hepsine bambaşka bir tanım getirsek.
Ve desek ki evet, güzel deneyimlerdi. Deneyimledim, denedim, evet hepsinden aldım, almam gereken şeyleri aldım ve şimdi bambaşka bir deneyimin içine geçiyoruz. Çünkü kendinizi durduramazsınız. Yani evet, bu evlilik de bitti, Allah kahretsin, işte bu evliliği de batırdım, işte bitti ya da yine kötü birisi denk geldi, bununla da olmadı dediğimizde hayat devam ediyor canlar. Yani hayatı durduramazsınız, deneyimler devam ediyor. O yüzden deneyimler devam ettikçe başarısızlıklar da devam edecek. Ne yapacağız peki? Başarısız olacağız diye çıkmayacak mıyız yola? Atıyorum iş yaptınız, battı. Yeni bir iş belki sizi heyecanlandırdı. Bambaşka bir sektör, bambaşka bir alan belki. Hiç deneyimlemediniz ama çok heyecan duyuyorsunuz. İşte ilhamınızı takip etmek burada da çok önemli. Neye heyecan duyuyorsanız korkma, tabii ki korku çok normal çünkü egolarımız var. Korktuğumuz, yani egolarımız olduğu için de bizi her daim bir şekilde geri planda tutacak, bir şekilde dahasına açılmamıza engel olacak. Ama biz orada ne kadar kim olmayı seçiyoruz buna bakacağız önce ve diyeceğiz ki evet ben korkuyorum ama heyecanım çok daha yüksek ve buna bir şans vermek istiyorum. Bunu bir deneyimlemek istiyorum bir yerde. İşte o deneyimleme aşamasında başarı tanımınızı değiştirdiğiniz zaman, başarı yerine onu bir deneyim olarak görmeye başladığınız zaman işte o yolda sizi kimse tutamaz arkadaşlar. Başarı da burada geliyor zaten. Yani bakın bugün işte elektriği icat eden, işte ne bileyim neyse yani hayatımızın içinde şu an icat edilmiş hangi değerli, kıymetli şeyler varsa bakın onlara. Hiçbirisi ilk defa denendiğinde ortaya çıkmıyor. Belki aylarca, belki yıllarca bir şekilde onun üstünden aylarca, yıllarca, defalarca çalışılıyor ve en son artık yılmadığın zaman işte onu ilk denediğinde belki o başarısızlıkların arkasından denediğinde belki gerçeğiyle buluşturuyorsun ve ödülünü alıyorsun aslında. Bugün konuşmak istediğim konu buydu sizlerle. Siz de bir bakın lütfen hayatınıza. Hangi konularda ya başarısız olursam diye kendinizi durduruyorsunuz? Hangi konularda eleştirilmekten ödünüz kopuyor ve bunun için kendinizi durduruyorsunuz? Peki ben size sorayım şimdi. <laughs> Ya durdurulmazsak? Ya kendimizi durdurmasaydık? Ya gerçekten eleştirilmeye, başarısız olmaya, yargılanmaya gönüllü olsaydık? Nasıl bir adım atardık? Hangi seçimleri yapardık? Bir bakar mısınız lütfen buraya da? Kim olurdunuz? Önce kendinizi kendiniz eleştirmeseydiniz, önce kendinizi kendiniz yargılamasaydınız ve başkalarının da sizi yargılamasından bu kadar etkilenmeseydiniz, umursamasaydınız kim olurdunuz canlar?
Bir hikaye geldi aklıma şu an, onu anlatacağım. Kapatacaktım aslında. Bir iki kaplumbağa var ve ikisi de işte bir dağa tırmanıyor sanıyorum ki. Başlıyorlar yarışa, iddiaya giriyorlar. Ondan sonra onları izleyenler de var etrafında. Yani böyle değildir belki hikaye ama ben böyle kabataslak anlatmak istiyorum. Bir tanesi böyle çok hızlı bir şekilde, ikisi birden aslında bir yerde başlıyorlar işte yürümeye, o dağa tırmanmaya. Ama şeyden de etraftan da işte yapamazsın, edemezsin, başaramazsın, dön geriye, saçmalama, sen bir kaplumbağasın, ne işin var o dağda, hiçbir zaman bir kaplumbağa kazanamaz gibi gibi böyle bir sürü eleştiri geliyor. Bir tanesi yarı yolda, aa diyor, evet doğru, ben bir kaplumbağayım, ben kim oluyorum ki o dağa tırmanacağım yani, ben kimim ki burada bu kadar iddialı bir şeye girişiyorum yani deyip bir şekilde yarı yoldan dönüyor. Diğer kaplumbağa da böyle hiç kimseyi duymadan sürekli çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor ve gerçekten zirveye çıkıyor. Ve bakıyorlar ki o kaplumbağa kardeş <laughs> sağırmış. Yani o etrafındaki hiç kimseyi duymaması, hiç kimseden etkilenmemesi aslında onun bir yerde kendine inanmasını ve onu yarı yoldan döndürmemesine de sebep oluyor. İşte bu kadar aslında basit. Duymasak, görmesek ve gerçekten dinlemesek, inanmasak, içimizdeki önce kendi egolarımıza ve sonra da etrafımızdaki insanlara tabii ki bu kadar güç vermesek biz kim olurduk? Nasıl bu hayatın içinde nasıl bir dansa girerdik? Nasıl bir hayatla dansımız olurdu? Lütfen bir bakın. Lütfen mesajlarınızla da yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer beğendiyseniz, katkı olacağına inanıyorsanız arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz, paylaşabilirsiniz sayfalarınızda. Desteğiniz benim için çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz desteğe, olduğunuz katkıya çok teşekkür ediyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Başka videolarda, başka konularda yine başka farkındalıklarla tekrar görüşeceğiz. Kendinize bir sonraki görüşmeye kadar çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.